Merhabalar. Şimdi daha farklı bir yelek modeliyle karşınızdayız. E, bu yelek modelimiz e, papyonlu bir erkek yeleği modeli. Üç parçadan oluşuyor bu yeleğimiz. E, bütün olarak gitmiyor. Yeleğimizi ister önden ister arkadan başlayabilirsiniz. E, ben hemen size kısaca tarif etmeye çalışayım. Yeleğimizin e, şiş numarası yine üç buçuk bebe yünü. E, siz istediğiniz renkte de örebilirsiniz yeleğimizi. E, yeleğimizin ön kısmına kırk ilmekle başlıyoruz. Bu bir yaş yine e, bir bebek yeleği. Yeleğimizin ön kısmını kırk ilmek başlıyoruz. E, kırk ilmekten sonra e, dokuz sıra pirinç örneği örüyoruz. dokuz sıra pirinç örneğimizden sonra şu kenar kısımlarımızı iki taraftan da altışar ilmek pirinç örüyoruz. Sonra dört sıra düz, iki sıra pirinç, dört sıra düz, iki sıra pirinç. Bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki şu yaka kısmına gelene kadar. Şu pirinçlerimiz tam on iki tane olunca yaka kısmından şöyle göstereyim, artırmaya başlıyoruz. Şuradan her sırada birer ilmek birer ilmek kaydırıyoruz. Pirincimizi çoğaltıyoruz. Şu yine pirinçlerimiz on dört tane olduğu zaman kol için kenarlardan her sırada bir tane, toplam iki tane ilmek artırıyoruz. Bu ilmeğimizi artırdıktan sonra yine devam ediyoruz. Yaka kısmımızı, şu pirincimizi artırmaya. Ta ki şurası sekiz oluyor biliyorsunuz. iki ilmek artırdık. sekiz ilmek pirinç oldu. Şu kısmımızda on ilmek kalana kadar pirincimizi artırıyoruz. on ilmek kaldıktan sonra artırmayı kesiyoruz. Ee, ve şu yine pirinçlerimiz toplam yirmi bir tane olduğu zaman kesiyoruz. yirmi birinci sırada kesiyoruz. Şöyle göstereyim.
Şu kısmımızı kestik. Bu kısmımızı farklı bir şişte bekletiyoruz. Yine aynı işlemi diğer tarafta da yapıyoruz. kırk ilmek başlıyoruz. Pirincimizi artırıyoruz. Kolumuzu iki ilmek artırıyoruz. yirmi birinci de kesiyoruz. Yaka kısmımızı şişte beklemesi için bırakıyoruz. Arka kısmımıza geldik. Arka kısmımızı da yetmiş dört ilmek başlıyoruz. Yine kenarlar altışar ilmek pirinç. Alt kısmımız dokuz sıra pirinç. Yine dört sıra düz, iki sıra pirinç şeklinde devam ediyoruz. on dördüncü sıraya geldiğimiz zaman yine kenarlardan birer ikişer ilmek, çok pardon, artırıyoruz. Yine yirmi birinci şu pirincimize geldiğimiz zaman kenarlarından kesiyoruz. Yaka kısmımızı şişte bekletiyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Sırayla şu beklettiğimiz şişleri, pardon ilmeklerimizi aynı şişe alıyoruz. Sırayla önce bir kenar, sonra arka, sonra diğer kenar, ön kısmımız olmak üzere şişe alıyoruz. Toplam şu kısmımıza bakıyoruz. on beş sıra şu kısmımızı şişe geçirdikten sonra on beş sıra pirinç örüyoruz ve tek seferde kesiyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Şu kenarlarımızı, şu kısmımızı artırdığımız yere kadar dikiyoruz. Şu kısmı artırdığımız yere kadar dikiyoruz. Burayı bırakıyoruz. Omuzlarımızı dikiyoruz. Daha sonra bu omzu şöyle omuzlarımızı dikiyoruz. Yine diğer kısmımızı da kolumuzu artırdığımız yere kadar dikiyoruz. Kollarımız açıkta kalıyor. Gelelim ön kısmına. Şimdi bu papyonlu bir yelek dedik biliyorsunuz. Şöyle yakamızı da kıvıralım. Yakamız böyle kıvrılıyor, gayet de hoş duruyor. Gördüğünüz gibi yakamızı kıvırdık. Şimdi biliyorsunuz bu dediğim gibi papyon bir yelek. Şöyle hazır papyonlar satılıyor yine tuhafiyelerde. Ee, isterseniz siz kendiniz örgüden de yapabilirsiniz bu papyonumuzu. Papyonumuzu yine buraya isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz yapıştırabilirsiniz silikon tabancasıyla. Şimdi ben hemen Yine göstereyim size. Şöyle yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Ön kısmımıza yine ben çıt çıtlar diktim. Ee, bu çıt çıtların üstüne de yine şu küçük toplarımdan yapıştıracağım. Ee, bir yandan da baktığınızda bir takım elbise edası verdi. Düğmeli, papyonlu. Ee, bu da böyle güzel bir erkek yeleği. Ee, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.